40 kişiydiler. Hepsi yoksul köylü çocuklarıydı. Aralarında hiç kız yoktu. Eskişehir'e kimi ana babasıyla kimi yalnız geldi. İlkokulu bitirdikten sonra çiftelere öğretmen okulu açılıyor diye duymuş, babalarının zar zor topladığı 30 lirayı kayıt için verip soluğu Eskişehir'de almışlardı. 5 yıl orada okuyacak, öğrenecek ve köylerine öğretmen olarak geri döneceklerdi. Hızla büyüyecek bir eğitim ordusunun ilk neferleri olduklarından haberleri yoktu. 1937 yılıydı. Yoksulluk diz boyuydu. O gün yırtık çarıkları, yamalı elbiseleriyle mahzun fotoğraflar çektirdiler.
Siyah don böyle dar paçalı, arkası bohçalı, donlu çarık kiminde. Ben nahiyeden gittiğim için daha bol paça pantolon, ceket falan var üzerimde. Öyle gittim ama arkadaşların çoğu bu dediğim kıyafetteydi. Çoğunun ceketi yok. Sıkma derdik, gömlek, yakasız böyle. Şimdi hakim yaka diyorlar, moda oldu o. Sıfır yaka diyorlar falan. O zaman yokluktan o öyle dikilirdi.
Kayıt oldular, saçları 3 numara kesildi, bit taramasından geçirildiler. Kamera karşısına bu sefer okul yılları boyunca sırtlarından çıkarmayacakları gri üniformalarıyla geçtiler. Yeni bir hayata başlamak üzereydiler.
Akşam çorbası verdiler ki Ben öyle bir çorba görmemiştim. Pirinç çorbasıymış. Ne kadar bir şey ağzına alırsan pirinç falan gitmiyorsa demir kaşıkla verdiler. Biz tahta kaşığa alışmıştık. Demir kaşık böyle onun alıyoruz. Adamın ağzına bir şey gitmiyor falan. O zaman bazı arkadaşlar da birbirleriyle gülüyorlar. Yavaş ye falan diyorlar, yanındakilere taklıyorlar. Pilav da var. Dön birisi damağına sapladı çatalı diye. Yani çatal, kaşık falan tutmasını da kimse bilmiyor.
Kurtuluş 15 yıl önce gerçekleşmiş ama ülke yoksulluktan ve cehaletten kurtulamamıştı. Ne dil devrimi ne de okuma yazma seferberliği köyün gelişmesine yetmemişti. Ülkenin nüfusu 16 milyondu, okur yazar sayısı ise sadece 2,5 milyon. Yani 7 kişiden sadece biri okuma yazma biliyordu. Nüfusun %80'i köylerde yaşıyordu ve devrimler henüz 40 bin köyün sınırları içine sokulamamıştı. Çocukların geldiği Anadolu cehalet içinde kıvranıyordu. Devrimin önder kadroları 1935'te CHP'nin 4. kongresinde köyün kalkınması için önlem almaya karar vermişlerdi. Bu cehaleti yenmek istiyorlardı. Ama nasıl? Milli Eğitim Bakanı Saffet Arıkan çözüm arayan Mustafa Kemal'e elimde para var fakat eleman yok diyordu. Çözümün ilk ışığı bu ikilinin yaptığı görüşmede yandı. Mustafa Kemal içinden yetiştiği camiayı, askerleri devreye sokmayı düşündü. Erlerin eğitimini yaptırdığımız çavuşlardan bu konuda da pekala yararlanılabilir dedi. Askerliğini çavuş olarak yapmış, okuma yazma bilen gençleri kendi köylerinde eğitmen olarak görevlendirmeyi düşündüler. Mustafa Kemal'in adını koyduğu projenin başına İsmail Hakkı Tonguç getirildi. Tonguç, Gazi Eğitim Enstitüsü'nde el işi hocasıydı. Özellikle köyde eğitim konusunda araştırma ve çeviriler yapmıştı. O günden sonra İlköğretim Genel Müdür Vekili olarak hizmet verecekti. Ordu'da çavuş ve onbaşı olarak askerlik yapmış 85 kişi köylerinden çağrılıp Eskişehir Çifteler'de eğitime alındı. 6 ay kurs görecek ve köylerine dönüp çocuklara temel eğitim vereceklerdi. Ayrılırken kendi yaptıkları bavullarla yan yana dizilip bu fotoğrafı çektirdiler. Köy enstitülerinin 60. yıl dönümünde o seferberlikte göreve çağrılan 85 eğitmenden sadece biri hayatta kalmıştı. Ali Osman Yıldızhan.
6 ay vakit geçirdik ama hep de ders görmedik. Bina yapılsın diye 40 bin kerpiç kestik. Bir yağış oldu, onlar da dağıldı. Bize ayda 2 lira harçlık verilir.
Eğitmen projesinden bir yıl sonra çavuşlarla bu işin uzun süre yürüyemeyeceği anlaşıldı ve köylere öğretmen yetiştirmek üzere özel bir okul kurulması kararlaştırıldı. İlk eğitmen kursunun açıldığı Çifteler bu okul içinde merkez olarak seçildi. İşte ilk 40 öğrenci bu iklim içinde okullarına geldiler. İnönü Cumhurbaşkanı seçilince kabineyi Celal Bayar kurdu ve Milli Eğitim Bakanlığı'na Hasan Ali Yücel getirildi. Yücel hayatını eğitime adamış bir felsefe hocasıydı. Bakanlıkta tam bir devrim yaptı. Üniversiteler kanunu çıkararak özerkliği güvence altına almaya çalıştı. Dünya klasiklerinin çevrilmesi için bir tercüme bürosu kurdurarak 500'den fazla eserin Türkçe'ye kazandırılmasını sağladı. Ama onu ölümsüzlüğe kavuşturacak asıl projesi köy enstitüleri oldu. Yücel'in Milli Eğitim Şurası'nda tartışmaya açtığı bu proje, Cumhuriyet'in en önemli hamlelerinden biriydi. Yücel bir yasa tasarısı hazırlatarak ülkeyi tarım koşullarına göre her biri 3-4 ili kapsayan 21 bölgeye ayırdı. Bu 21 bölgenin en uygun yerlerine birer köy enstitüsü kurulacaktı. Enstitüler şehirden uzakta olacak ama mümkünse tren istasyonuna yakın bir yere kurulacaktı. Bu enstitülerde köyün kalkınması için gerekli öğretmenler yetiştirilecekti. Ancak öğretmen sadece okuma yazma öğretmekle kalmayacak, aynı zamanda köylüye modern tarım tekniklerinden marangozluğa, klasik müzikten hasta tedavisine kadar her konuda eğitim vereceklerdi. Bir anlamda yerel önder aydınlar yetiştirilecekti. Böylece köylerin kalkınmasının sorumluluğu o bölgenin içinden yetişmiş aydın köylülere emanet edilecekti. Bu hem geri kalmış bölgeleri kalkındıracak hem de muhtemel bir göç hareketini önleyecek bir projeydi. Okulların adı enstitü kondu. Çünkü bilgiyi iş haline getirerek uygulayan bir eğitim sistemi öngörülüyordu. Hasan Ali Yücel hemen bu seferberlikte omuz omuza çalışacağı yol arkadaşını belirledi. İsmail Hakkı Tonguç'u vekaleten yürüttüğü göreve asil olarak atadı. Tonguç zaten Alman ve İsviçreli eğitim bilimcilerin fakir çocukların okutulması ve el becerilerinin artırılması konusundaki kitaplarını tercüme etmişti. Bu yaklaşımları 1940'lar Türkiye'sinin koşullarına uyarlamış ve iş içinde eğitimin ideal çözüm olduğuna kanaat getirmişti. Enstitüleri yaratan iki isim buluştuktan sonra artık geriye sadece projeyi uygulamak kalmıştı. Yücel Tonguç'u ülke çapında bir keşif gezisi yapıp rapor hazırlamakla görevlendirdi. Tonguç çeşitli bölgelerde yaptığı gezilerle durumu saptadı. Enstitülerin yerleri belirlendi.